Hemen ilk projemizi oluşturmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi Start New Project var. Buraya tıkladığımız zaman bizden bir isim isteyecek. Tıklıyoruz. Projemize bir isim vereceğiz. İsterseniz projeleriniz birbirinize karışmasın diye bir numara sistemi kullanabilirsiniz. Örneğin P sıfır bir alt tire de ismini verebilirsiniz. İsmi ne olsun? İlk projem olsun. Ve bu şekilde projelerin sıralanmış olacaktır. OK dedik. Gördüğünüz gibi ilk projeniz burada gelecek. Projelerinizi oluşturdukça, şurada My Projects'e tıklarsak eğer tekrar görebiliriz. Projelerinizi oluşturdukça bu sayfa arda arda devam edecektir. İlk projeme tıklıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran geldi. Önce burada bazı şeyleri tanımamız gerekiyor. Burada palette altında bazı nesnelerimiz var. Bunlar aslında programcılık açısından birer nesne. Bu nesnelerin her birinin özellikleri var, göreceğiz. Özellikleri nerede göreceğiz? Burada Properties, özellikler kısmında göreceğiz. Burada gördüğünüz gibi kullanabileceğimiz bir sürü özellik var. Bir sürü nesne var. Yani bizim uygulamalarda kullandığımız birçok şeyi burada bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi layout dediğimiz bir kısım var. Medya dediğimiz bir kısım var. Çizimle ilgili kısım var. Haritalarla ilgili var. Chartlarla ilgili var. Sensörler var. Yani telefonumuzdaki sensörümüzde, telefonumuzda bulunan sensörlerdeki özellikleri buradan alarak kullanabiliyoruz. Social dediğimiz bu e, haberleşme uygulamaları ile ilgili var. Storage dediğimiz datalarla ilgili kısım var. Connectivity, bağlantı, mesela Bluetooth'u çok kullanacağız burada gibi kısımlar var. Eğer yoksa da extension'dan ekleyerek devam edebiliyoruz. Onun dışında nelerimiz var? Onun dışında böyle bir telefon resmini görüyorsunuz. Bütün her şeyi burada yapacağız. Öncelikle şunu söyleyelim. Yapacağımız programlar iki aşamadan oluşuyor. Nedir onlar? Bir design aşaması, bir de blok aşaması. Bakın, designer, blocks. Designer'a geldiğimiz zaman görünümü dizayn edeceğiz. Yani cep telefonumuzda uygulamamızın nasıl görünmesini istiyorsak onu dizayn edeceğiz. Buna yazılımcılar frontend diyorlar. Bir de arka tarafta çalışacak kodlarımız var. Onu da blocks kısmına gelip burada yapacağız. Buna da backend deniliyor. İki türlü tasarımımız var yani. Burada biraz daha ön taraftaki designer'da sanatsal tasarımlar yapabiliriz. Onun dışında nelerimiz var? Bakın, Screen bir yazıyor. Ekranımız var. Add Screen diyerek başka ekranlarda ekleyebiliriz. Ama ben tek ekranda çalışmayı tercih ediyorum. Onun bazı avantajları var. Belki ileride ondan bahsedebiliriz. Gördüğünüz gibi Screen bir Component kısmında Screen bir şu anda gözüküyor. Burada arkadaşlar buraya eklediğimiz her şey gözükecek. Komponentlerimiz, yani nesnelerimiz gözükecek. Şu anda Screen bir tıklı olduğu için bunun özelliklerini burada görebiliyoruz. Screen bir ile ait hangi özellikler varsa hepsini burada görebilirsiniz. İlk başta karışık gelebilir ama çalıştıkça daha çok anlayacaksınız. Accent color nedir? Biz hepsi bize lazım olmayabilir. Bize lazım olanlar lazım oldukça öğrenebiliriz.
Bunlar hizalama ile ilgili bakın. Sola hizala diyor, yukarıya hizala diyor. Bunu hemen ayarlayabiliriz aslında. Hizalamayı hemen center yapalım. Buraya yerleştireceğimiz nesneler nereye yerleşsin? Ortaya yerleşsin. Hemen bir uygulamayla başlayalım. Normalde bu butonu tutup buraya getirip bırakabilirsiniz. Bakın center yaptığımız için tam ortaya geldi. İsterseniz neredeydi orası? Screen bire gelelim. Screen bire geldiğimiz zaman center'ı left yapalım. Bakın left'e geldi. Bu butonu tutup burada taşıyamıyorsunuz istediğiniz yere. Nereye taşırsanız taşıyın. Bu hep solda kalıyor gördüğünüz gibi. Böyle bir özelliğimiz yok yani. Butonu ben buraya bırakıp koyayım orada dursun. Öyle bir özellik yok. Bunları başka şekillerde ayarlayacağız. Screen bire geldiğimiz zaman bakın sola dayalı olduğu için sola dayandı buton. Eğer bunu ortaya getir deseydik ortaya getirdi. Üst, ortaya ve üstte şu anda. Bunu da mesela ortaya getir desek ekranın tam ortasına koyacaktır butonu. Bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Fakat istediğimiz yere nasıl koyacağız? İstediğimiz yere şöyle koyacağız arkadaşlar. Aslında hemen bu şekilde butonları getirmeyeceğiz. İsterseniz bunu silelim. Silmek işte şunu yapıyoruz. Buton biri seçiyoruz buradan. Delete'ye basıyoruz. Delete diyoruz ve butonumuz gitti arkadaşlar. Çünkü öncelikle bunu yapmayacağız. Öncelikle şunu yapacağız. Layout ekranına geleceğiz. Layout'lar hizalama için bize lazım olacak. Burada bakın dört çeşit layout var. bir, iki, üç, dört. Bir de table var. Bu da beşinci oluyor. Ben bunu çok fazla kullanmıyorum. Bu dört çeşit layout'ları kullanacağız. İlk başta arkadaşlar vertical arrangement alabilirsiniz. Burada iki tane görüyorsunuz. Vertical scroll arrangement ve vertical arrangement var. Scroll denmesinin sebebi elimizle kaydırdığımız zaman ekranı kaydırabildiğimiz, kaydırabildiğimiz özelliktir bu. Bunu seçersek eğer sabit bir ekran gelir. Bunu seçersek alt tarafa doğru giden ekranlar oluşturabiliriz. Şunu yaptığımız zaman mesela sabit, bunu yaptığımız zaman da sağa sola doğru uzayabilen ekranlar oluşturabiliriz. Bunlar ne işimize yarar? Şimdi çeşit çeşit telefonlar var. Her telefonda farklı ekran özellikleri var. O yüzden bizim yapacağımız tasarım hangi telefonda nasıl gözükecek tam olarak bilemeyiz. Bazı telefonlara büyük gelebilir, bazı telefonlara sığmayabilir, işte büyük gelebilir, bazı telefonlarda küçük gözükebilir. Sığmadığı zamanlarda eğer bu scroll özelliğini açık bırakırsak kullanıcı eliyle kaydırarak görünmeyen yerlerde görebilir. Eğer scroll özelliği yapmazsanız bu sefer kullanıcı sabit bir ekran göreceği için kendisine sığmayan nesneleri, özellikleri göremeyecek ve programı kullanamayacaktır. O yüzden hemen şunu yapıyoruz ilk başta. Bundan önce şunu yapıyoruz. Screen bire gidiyoruz. Screen birin de gene bu şekilde kaydırılabilir olan özelliği var. Nerededir? Bakıyoruz, aşağı doğru iniyoruz. Bakın burada yazıyor. Scrollable. Yani kaydırılabilir olsun mu olmasın mı? Bunu işaretlersek eğer kaydırılabilir olacak. Şu anda işaretlemediğimiz, işaretlemediğimiz için kaydırılabilir değil. Bunu hemen işaretliyoruz. Bunu işaretlediğimiz zaman artık bundan sonra yapacağımız uygulama kaydırılabilir olacak. Bunun etkisini şu anda burada göremiyoruz. Çünkü denemedik daha hala da. Denemeden de biraz sonra bahsedeceğim. Aslında ilk başta ondan da bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü denemek için kurmamız gereken programlar var.